Üçüncü TYT denemesi arkadaşlar. Yukarıda Hz. Muhammed ile ilgili anlatılanlardan yola çıkıldığında Hz. Muhammed'in daha çok hangi özelliğine vurgu yapılmıştır sorusunda bir paragrafa bakalım. Hz. Muhammed Mekke'yi fethettiği gün kendisine senelerce zulmeden kişilere şimdi benden ne bekliyorsunuz dediğinde onlar utançtan başlarını öne eğmiş ve sen iyi bir kardeş ve iyi bir kardeş oğlusun demişlerdi. Şefkat peygamberi büyük bir tevazu içinde şöyle demiştir. Size hiçbir ceza yoktur. Hepiniz gidiniz, serbestsiniz. Şimdi burada aslında ne kadar hoşgörülü bir peygamber olduğunun göstergesi olduğu için direkt olarak Denizli şıkkını eleyelim ve Denizli şıkkını doğru kabul edelim ve ikinci sorumuza Osmanlı tarihinin kuruluş döneminde ümmet, Tanzimat döneminde devlet, ikinci Meşrutiyet döneminde Türklük anlayışı egemen olmuştur. Bu anlayışların ortaya çıkmasında etmenlerinden hangilerinin etkisinin olduğu söylenebilir diyoruz. Bakalım İslam inancı, kesinlikle bunu almak durumundayız. Çünkü kuruluş devrinde ümmet diyor arkadaşlar farkındaysanız. Bursa ve Denizli şıkkını eleyelim. Siyasi önderleri de devlet aşamasına alalım arkadaşlar. İkisiz olanı eleyelim. Batıdaki gelişmeler biliyorsunuz ki Türklük Fransız ihtilalinin getirdiği milliyetçilik akımıyla birlikte ön plana çıkan gelişmelerdendir. O zaman 3'ü de aldığımızda ikinci sorunun doğru yanıtını Edirne olarak düzenleyelim ve üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda bu tarz bir eser kaleme alınırken akademik yazım kurallarından hangilerinin göz ardı edileceği söylenebilir diyor. Öğretici tarih eserlerinde temel olarak tarihi olaylardan ders çıkarılması amaçlanmıştır. Bir birey hedeflendiği gibi bir toplumun da ahlaki yönden gelişmesi hedeflenmiştir. Olaylar ve kişilerden abartılı bir şekilde söz edilmiştir. Bir çeşit nasihat kitabı olarak da kaleme alınmışlardır. Bir tarihçi böyle bir şey yapıyorsa eğer hangilerini göz ardı edecektir? Tabii ki yansız olamayacaktır. Gerçekleri aktaramayacaktır ve nesnelliği de yani objektifliği de savunamayacağı için hepsini doğru kabul edelim ve üçüncü sorunun yanıtını Edirne olarak düzenleyelim ve dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü soruda Atatürk ilkeleriyle ilgili bir soru arkadaşlar. Medeni Kanun'un getirdikleriyle alakalı bakacağız. Yukarıdaki boşluklara sırasıyla hangi ilkeleri getirelim diyeceğiz. Dine dayanmadığı, akıl ve bilimin ön planda olduğu dediğimiz için direkt olarak laiklik gelecek. Yani Bursa ve Edirne şıkkını zaten baştan eledik. Kadın erkek eşitliği biliyorsunuz eşitlik kavramı halkçılıkla direkt olarak ilgilidir. Mutlaka halkçılık bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu nedenle Ceyhan şıkkını da eledik. 3'e baktığımızda çağın gerekliliklerine uygun yani çağdaşlaşmayı aldığı için burada inkılapçılığı görmemiz gerekir. Bu nedenle doğru yanıt olarak Denizli'yi işaretleyelim ve 5. sorumuza bakalım arkadaşlar. 5. soru Atatürk dönemi dış politika ile ilgili bir soru. Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'nden bu şekilde talepte bulunmasına aşağıdaki gelişmelerden hangisinin etki etmediği savunulabilir?
Türkiye 1936'da Milletler Cemiyeti'nden Boğazlar Komisyonu'nun kaldırılması, Boğazların Türkiye'nin sorumluluğuna bırakılması, şayet bu kabul edilmezse Boğazların silahlandırılabilmesi konusunda yetki talep etmiştir. Şimdi şöyle değerlendirmemiz lazım. Biliyorsunuz 1930 sonrasındaki gelişmelerde muhakkak 2. Dünya Savaşı'nın etkisini aramamız gerekiyor. Çünkü Almanya ve İtalya'nın saldırgan politikaları gerçekten bu dönemlerde çok fazla tırmanmaya başladı. Bu nedenle eğer Boğazlar Uluslararası Komisyon'da olursa biliyorsunuz ki Boğazlardan bir savaş gemisi geçirip bir yeri bombaladıkları takdirde Türkiye'yi de direkt olarak savaşa çekecekler. İşte Mustafa Kemal bu nedenle aslında Milletler Cemiyeti'nden Boğazların bize bırakılmasını istedi. Şimdi bakalım şu saldırgan olmayan bir şık aramamız lazım. Hitler'in izlediği saldırgan politika kesinlikle bu talepte etkilidir. Japonya'nın Asya'da yayılmacı politika izlemesi kesinlikle saldırgan bir politikadır. Boğazların güvenliğinin tehdit altında olması keza aynı şekilde. İtalya'nın bizim deniz yani Akdeniz'e Mare Nostrum demesi ve saldırgan bir politika izlemesi. Bolşevik devrimiyle Sovyet Rusya'nın kurulması zaten 1917 yılındaydı biliyorsunuz. 1936'ya gelindiğinde böyle bir durum söz konusu değildir diyelim ve bu testimizi bitirelim.